Mehmet ki Mehmet Kerem nereye gidiyorsun? Mehmet, beğendin mi sen buraları, yaylaları beğendin mi?
Buraların yanına. Hadi buraların yanına gidiyoruz.
Kerem, beğendin mi buraları? Beğendin mi buraları? Cevap yok. Tam bana göre diyor, koşturmalık diyor. Evet, şu araba daha yeni geldi.
Çok var.
Evet. Ee, yak üç sene önce şurada piknik yapmıştık. Zeynep de vardı. Şöyle şimşirlere bak, bembeyaz ağrıyorlar. Evet, Özgür'le Buğra Efe oradalar. İkindi ezanı okunuyor. Şu an abdestimiz var. Namazımızı kılabiliriz. Lazar'da abdest aldık. Evet, duman var. Sis var şu dağın, bizim yaylanın başında. Bu taraf bizim yayla. Şu taraf bizim yayla. Şurada geçen sene şu vadiye gitmiştik. Çatalpınarlara gitmiştik. Burada buz gibi su var. Şu uzaktaki şu Arife Alam video çekiyor şu anda. Veyahut da görüntülü olarak hacı arkadaşlarına canlı bağlantı gerçekleştiriyor. Evet. Ee, şeyleri indiriyoruz arabadan. Burayı seçtik. Gölge burası.
Piknik.
Burada daha önce ateş yakmışlar. Küreğimiz müreğimiz var.
Burada yapmışlar. Sonra sonra su dökmüşler, böyle oldu.
Kerem, o çalılara basma, ona dikenli oğlum.
Bura!
Semaver getirdik. Çay yapacağız. Evet, şunlar köknar ağaçları. Bunlar gürgen. Püsküllü gürgen. Şu diken. Bunun küçük küçük meyveleri var. Evet. Bunlar yabani fındık. Yabani fındıklara bakalım. Yabani fındıklar da evet olmuş. Kilimi serdik. Kilimi biraz daha büyük sereceğiz.
Nerede? Bakacağım da olmuş. Bakacağım. Marshmallow mı verin?